Çok özür dilerim. Heyecan yaptım. Star olunca yanımda.
Ya.
<laughs>
Gerçekten ama önce oldu.
Evet, çarşamba günü yayın hayatına başlayacak olan Sahipsizler dizisinin Azize karakteri Hazal Subaşı yanımızda. Merhabalar Hazal Hanım.
Merhabalar, nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
<laughs> Ben de iyiyim, sağ ol.
Sahipsizler dizisi hayırlı olsun diyelim. Aslında öncelikle Hazal'ın Hazal Subaşı için iki bin yirmi dört yılına damga vuran bir Hazal Subaşı var. Hem işiyle hem özel hayatıyla, hep güzel şeylerle. Şimdi de e, iki bin yirmi dört yılı biterken Sahipsizler dizisiyle Star T V'de iki gün sonra yayın hayatına başlıyor. Neler söylemek istersin?
Evet, yani heyecanlıyız. Biz uzun zamandır setteyiz aslında.
Hı hı.
Bayağı bir bölüm çektik. İlk bölümümüz de bir tık zorlu bir bölümdü. Çok güzel bir bölüm. Ee, o yüzden bayağıdır buradayız biz aslında ama işte iki gün sonra yayın hayatına başlıyoruz. Vallahi mutluyuz, heyecanlıyız, güzel gidiyor.
Hı hı.
Çok güzel bölümler okuyoruz. Çok da güzel gidiyor set. Böyle tatlı altı kardeş hikayesi. Ee, hem sıcak hem üzücü bir yanıyla da.
Hı hı.
Ama yine de parlak, umutlu bir iş aslında ama üzüleceğiz biraz. Birazcık ağlayacağız.
Evet, Hazal Subaşı projeye nasıl dahil oldu, okuma provaları nasıl geçti?
Evet.
Çekimlere daha başlayacağım, soracağım onları.
Yani dediğim gibi böyle ne kadar uzun zaman oldu. Bayağı oldu okuma <laughs> provası yapalı biz. Yani şöyle, e, işte senaryo geldi.
Hı hı.
Senaryoyu okudum. Cem Hoca'yla zaten çalışmak istiyordum. E, O G M'le de ilk defa çalışıyorum. O yüzden güzel bir birleşimdi. E, senaryoyu, kara-, karakteri de beğenince, böyle enerjimizi de tutunca öyle güzel oldu yani.
Harika, hayırlı olsun. Balat sokaklarında başladı. Dış çekimin çok olduğu ve şu an üstünüzde de gördüğümüz gibi çok farklı bir Hazal Subaşı izleyeceğiz. Biraz bize Azize karakterini anlatır mısın?
Yani, eee, spoilersız anlatmaya çalışayım.
Evet.
Yani Azize, e, yani aslında çok, yani bu aslında sadece Azize için de değil, altı kardeş de, e, çok fazla hayata bilmeyen, hayata şu ana kadar dahil olmamış altı kişi bunlar. E, dolayısıyla İstanbul, e, Balat onlar için biraz, e, fazla bilinmez. Ve dolayısıyla bununla başa çıkmaya çalışıyorlar. E, çünkü mecbur kalıyorlar bununla başa çıkmaya, yalnız kalıyorlar maalesef. Ve Azize de en büyük kardeşleri, ablaları olduğu için aslında bir anne rolü üstleniyor. Ona, ona emanet ediliyor bu çocuklar, kardeşleri. E, dolayısıyla bir sürü güçlükle savaşıyor hale geliyor. E, kararları vermek zorunda kalıyor. Sorumluluk almak zorunda kalıyor. Kendisinden çok daha büyük sorumluluklar almak zorunda k- kalıyor ve çok da zorlanıyor aslında. O yüzden de hani aslında çok genç bir kızın hani gitgide de güçlendiği bir hikaye izliyoruz. Yani kendi de şu an bunlarla boğuşuyor ve aslında çak, yani yansıtmamaya çalışıyor diyeyim. Ee, kardeşleri için her şeyi yapmaya hazır bir kız yani.
Beş kardeş var dizide, yani sizinle birlikte altı. Beş kardeş ablalık yapıyorsunuz ama çekimler nasıl geçiyor? Çoğu genç arkadaşlarımız, aynı zamanda çocuklar da var içerisinde. Onlarla nasıl anlaşıyorsunuz?
Yani. Ya çok tatlı hepsi gerçekten. Yani sadece iki tane çok küçük çocuğumuz, kardeşimiz var. O yüzden, e, ben yani daha önce çocuk mesaisi çok olan biri değilim açıkçası. Yani bütün arkadaşlarım Daha yeni yeni çocuk yaptılar.
Ya.
Yani hepsi daha bebek ya da ben çok fazla vakit geçirmedim, zaten hep çalışıyoruz. O yüzden böyle çok bir çocuklarla ilişkim çok da böyle harika değildi yani. Ee, o yüzden şimdi sürekli onlarla birlikte olunca hani o ilişkiyi de geliştirmek benim de hoşuma gitti aslında. Ee, tabii ki bütün işlerimizde illaki çocuk oluyor falan ama buradaki mesaimiz çok fazla. Her sahnede birlikteyiz. Dolayısıyla bu biraz daha farklı ama çok eğlenceli yani.
Harika. Peki Balat sokaklarında çekimler nasıl geçiyor? Aslında hani fakir bir aileye oynadığınız için de hani havalar da soğudu. Çekimlerin zorlukları oluyor mu soğuk dışında?
Yani soğuk değilken de zorlukları <laughs> vardı. Ee, yani, e, oluyor zor. Ya biraz burası kalabalık. Aslında en çok onunla ilgili sıkıntı yaşadık diyeyim. Biraz turistik bir yer. Bir yerindeyiz Balat'ın. Ee, ama yani o kadar da değil. İyi, keyifli giderken sorun yok yani. İşler iyi giderken güzel.
<laughs> Harika. Fragman teaser yayınlandı.
Hmm.
Ee, gerçekten duygu yüklü fragmandı. Herkes duygulandı. Ben bile duygulandım.
<laughs>
Sen izlediğinde ne hissettin?
Ya valla merak ediyordum yani çünkü işte böyle bir şeyler çekip çekip bir şey göremeyince bir süre e, sadece ilk çıkan kısa teaser'ı, kamyondaki teaser'ı izlemiştik hepimiz. Sonra set başladı, çok uzun süre bir şey görmedik. E, bir anda böyle beklemediğimiz bir anda bir şey görmek iyi geldi yani. Setteyken en azından bir ne yaptığını görmek, ha biz böyle bir dünyadayızı görmek iyi oluyor. Ama biz çok beğendik yani, biz iyi hissediyoruz.
Yakınlarından nasıl tepkiler aldın peki? Arkadaşlarından, ailenden?
Güzel ağlayan arkadaşlarım var, böyle duygusal olan arkadaşlarım var.
Ha, onu.
Annem zaten yani klasik.
Hı hı.
Ee, güzel ya, tepkiler güzel. Bence beğenilecek yani.
Diğer oyuncu kadrosuyla Enes Koçak'la partnerliğin olacak. Aynı zamanda Reha Bey var.
Ee, en, yani Enes'le birlikte oynuyoruz ama partner değiliz aslında.
Deva. Hı hı. Şey, dizide rol alıyor anlamında.
Evet evet anladım.
Hani Reha Bey var.
Evet, Reha abi var.
Onlar abi şey kardeşiniz olmadığı için soruyorum hani.
Evet.
<laughs> Onlarla nasıl gidiyor çekimler?
<laughs> Güzel gidiyor. Onlarla çok görüşemiyorduk. Biz daha iç içeydik bir süredir.
Hı hı.
Ee, şimdi yavaş yavaş işte hepsiyle birlikte sahnelerimiz olmaya başladı. Enes'te daha çok var yine ama e, başından beri. Ama böyle yavaş yavaş bir açılıyoruz diğer taraflara diyeyim.
Peki Hazal Subaşı Azize karakterine baktığı zaman benzeyen yönleri var mı? Ya da Azize karakterinden alacak yönleri var mı Hazal'ın?
Yani karar, kararlı biriyimdir ben, net biriyimdir. Hani Azize'nin aslında e, gittiği yolda bence sona yaklaştığında hani daha güçlü, daha cesur birine dönüştüğü yerde belki daha çok benzeriz. Ben girişkenimdir yani. E, o benziyor olabilir. O da güçlü bir kız, güçlü kalmaya çalışan bir kız. Sonuçta hiçbirimiz en başta o yaşta böyle değiliz yani. Ben kendimden tabii ki yaşça küçük birini oynuyorum şu an. O yüzden hani ben de o yolda güçlendim aslında e, diyebilirim. Çalışma hayatına girip işte yaşadığın yeri değiştirip falan hepimizin yaşadığı şeyler.
O olabilir, başka bilmiyorum.
Peki role hazırlanırken Azize karakterine güncel hayattan kimseyle görüştün mü? Hani bu, bu durumları yaşayan insanlar olabilir, bu duruma yakın tarzda yaşayan insanlar olabilir.
Yani şöyle, aslında çok fazla birlikte çalışma yaptık biz yani. Dolayısıyla, e, hani birlikte filmlerde izledik. Yani oyuncu koçumuz, e, Bahar Kerimoğlu, Cem Hoca ile birlikte biz altı kardeş olalım diye gerçekten biz çok mesai verdik yani bir yirmi yirmi beş gün. E, çok fazla çalıştık birlikte. Dolayısıyla da setten önce zaten ilişkilerimiz kuvvetlenmişti yani.
Hı hı.
Hani tatlı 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 kardeş olmuştuk aslında. E, o çalışma iyi geldi. Yani en verimli şey bence oydu o sete çıkmadan yaptığımız.
Harika. O zaman hayırlı olsun diyelim. Tarzınız da çok güzel.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Hazal Hanım.
Sağ olun. Görüşürüz.